Afyon Şehir Web TV'den herkese merhaba. Tüm yurtta olduğu gibi Afyonkarahisar'da da sınav heyecanı tüm hızıyla devam ediyor. Öğrenciler ayrı heyecanlı, dışarıda onları bekleyen yakınları, velileri ayrı bir heyecanlı efendim. Bizler de şimdi sizler için bunları ekranlara getireceğiz. Efendim siz de yakınınızı bekliyorsunuz sanırım.
Evet, eşimi bekliyorum.
Sizde de bir heyecan var.
Tabii ki ister istemez. <laughs>
Efendim siz de bir yakınınızı bekliyorsunuz sanırım.
Evet, şu an kızımız var. Umutlu bir şekilde bekleyiş içindeyiz. Teşekkür ederiz.
Siz de heyecanlı duruyorsunuz.
Muhakkak yani çünkü onun heyecanı bizi de sarıyor ister istemez. Buradan da bütün sınava giren arkadaşların hepsine, öğrencilere başarılar diliyorum yani. Teşekkür ederim.
Efendim siz de yakınınızı bekliyorsunuz sanırım.
Evet, evet.
Kim oluyor?
Eşim bekliyorum.
Eşinizi bekliyorsunuz.
Evet.
Efendim sınav nasıldı?
Yani bence güzeldi. Biraz kolaydı aslında. Geçen sınavlara göre, daha doğrusu geçen dönemki sınavlara göre daha kolaydı.
Hı hı.
Yani umarım diğer öğrenciler de başarı elde etmiştir. Başarılı olurlar. Yani hepsine buradan kolaylıklar diliyorum.
Heyecan var mıydı sizde? Yetiştirebildiniz mi?
Ya ben de aslında heyecan yoktu. Dördüncü defa giriyorum bu sınava. Benim için biraz daha şeydi, kolaydı aslında.
Nasıl geçti sınav?
Sınav iyiydi. Yani zor sorularımız vardı. Karmaşık gelen tarafları oldu. Ya onun haricinde güzeldi yani, tamamladık şeylerimizi, sınavlarımızı.
Türkçe uzunmuş galiba hazırlığınıza göre.
Paragraflar uzundu. Biraz karma karışık şeyler vardı işte. Onları da bakalım, Allah biliyor artık yani.
Hı hı. Efendim sınav nasıl geçti?
Güzeldi. Birazcık zordu tabii ama idare eder.
Hı hı.
Tabii Türkçe biraz zorladı beni. Konu anlatımı çoktu.
Hı hı.
Ama gene iyiydi. O kadar çok da şey değildi yani.
Bir heyecan var mıydı peki?
Tabii. Evet.
Yetiştirebildiniz mi?
Yetiştirdim evet, çok şükür. Biraz zorlandım çünkü Türkçe bayağı çok olunca bayağı bir bekledim. Ama çok şükür yetiştirdim.
Çok efendim nasıl geçti?
Kolaydı. Çok kolaydı.
Kolay mıydı?
Aynen.
Yetiştirebildiniz mi?
Sadece Türkçe ile matematiği yaptım. Diğerlerinden 10'ar tane salladım çıktım.
Peki çok teşekkür